Teknolojiyle iletişimini düşünüyorum. E, mesleği muhakkak farklı bir yerlere getiriyordur. Sonlara doğru bunu lütfen ben unutursam siz hatırlatın.
Tabii.
Biraz değinelim, gençler ne istiyor, ne düşünüyor, meslek teknolojiyle bir araya gelir mi? Gençler bu işi tercih ediyor çünkü zor ve meşakkatli bir iş bu.
Evet.
E, meslek adına detaylı bir şekilde konuşalım e, ilerleyen dakikalarda. Şimdi biz e, ön seçime gideceksiniz ama sanki ben seçime gidiyormuşuz <laughs> gibi de bir hava sez-, e, seziniyorum.
Ya Çağdaş grup iktidarda olan grup olduğu için bu, bu ön seçimi kazan büyük ihtimal oda başkanı olacak Mayıs ayında.
Hmm.
O yüzden ya ön, ön seçim aslında odanın başkanını seçiyoruz şu anda. Ben de oda başkanlığına adayım.
Ekip en önemlisi elbette ki.
Tabii ekibimiz
Nasıl bir hazırlık yapılıyor ekipte? Ki-, kimler var? Nasıl hazırlanıyor ekip?
yani şu anda mevcut kurullardan da arkadaşlarımız var. Bizim yapı, oda yapılanmamızda danışma meclisi önemli. Danışma meclisinde semt temsilcileri, ilçe temsilcileri ve komite başkanları var. Biz bu yapılanmayla zaten e, ileriki dönemde e, odamızı danışma meclisimize danışarak yöneteceğiz. Eski o, kurul başkanlarına, oda başkanlarına danışarak yöneteceğiz. Şu anda e, beş yüz altmış beş kişilik bir meclisimiz olduğunu söylemiştim. Hemen hemen beş yüz kişiye birebir ulaştık. Ve şu anda alanda da e, yaklaşık elli altmış kişi de birebir çalışıyoruz.
Hmm, çok güzel. Ee, şimdi peki e, bu, bu e, grupta olanları, sektörde olanları, üyelerinizle iletişiminizi başlattınız mı yoksa ön seçimden e, sonra seçime giderken mi?
Yok, ben hiç kopmadım. Hiç taban, yani koltuk mu diyeceksiniz, taban mı diyeceksiniz?
Hmm. Tabii mesleğin de içinde ol. Hı hı.
Ben tabandan gelen bir insanım ve tabanından gelen gücümü kullanıyorum. Üyelerle ilişkimi hiç, hiç kaybetmedim.
Hı hı.
En büyük artım o.
Bir de sektörü bir fiil yaptığınız için de sorunlar, sıkıntıları da bizzat yaşıyorsunuz.
Evet. Bizim meslekte bir de e, ilk, yasamız ilk çıktığında geçici hükümlerle alanlar var, bir de sınavla alanlar var. Ben sınavla alan bir meslektaşım. İlk defa bir oda başkanı sınavla gelen bir oda başkanı olacak ve yedinci oda başkanımız olacak.
Hmm.
Ben